Evet, benim de yükselenim olan sevgili akrepler kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 6-12 Kasım arasında sevgili akrepleri neler bekliyor? Arkadaşlar sizler için her zaman gibi haftalıklarda biliyorsunuz 3 tane kart çekeceğim ve bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili akrepler için ilk kartımızı çekelim. Kupaların üçlüsü arkadaşlar. Geçmişten bir takım kararlar almışsınız. İş konusunda, aşk konusunda. Bu kararların tamamının sonucunun çok güzel olacağı. Arkadaşlar kutlama kartıdır. Bu dönem arkadaşlarınızdan buluşabilirsiniz. Bir takım şeyleri kutlayabilirsiniz veya yaptığınız planların sonucunun işte pozitif olduğunu görüp <clears throat> bunlar hakkında <coughs> özür dilerim, kutlama yapabilirsiniz. Parti arkadaşlar, buluşma, düğün hazırlığı, ilişkide bir sonraki adım, diploma, vize başvurusunda bulunduysanız vizenizin sonucunun güzel geleceğini sembolize eder aynı zamanda arkadaşlar. Vatandaşlık arkadaşlar, vatandaşlık başvurularınızın olumlu sonuçlanacağını, tek gecelik ilişkiyi, of yastığım kaydı. Arkadaşlar tek gecelik ilişkiyi sembolize eder. Cinsellik anlamında grup çalışmasını temsil eder. Arkadaşlar bir takım yeni arkadaşlıkları, tanışmaları sembolize eder. Aynı zamanda da bu dönem birazcık da dedikodu yapabilirsiniz sevgili akrepler. Aynı zamanda da arkadaşlar şanslı ortaklığı da sembolize eder kupaların üçlüsü. Eğer bir takım ortaklık düşünceleriniz varsa. Hadi bakalım. <clears throat> İkinci kartımız arkadaşlar asaların sekizlisi. Asaların sekizlisi de nedir? Çok hızlı hareket etmeniz gerektiğini bu dönemde özellikle aklınızdaki planlar konusunda hızlı hareket eder, bekleme der bu kart. Aynı zamanda uçuş. Uçuş kartı denir buna arkadaşlar. Uçuş kartı da nedir? Hani kariyerinizde bir yükselme, bir ivme kazanacağınız bir dönem olabilir. Yükselme yaşayacağınız iş yerinde bir nasıl diyeyim? Yükselme yaşayacağınız bir dönem olabilir. Uçakla iş anlamında bir yerlere gideceğinizi veya uçakla tatil için bir yerlere gideceğinizi sembolize eder arkadaşlar. Asaların sekizlisi ve nedir? Ateş grubu olduğu için çok çabuk karttır arkadaşlar ve der ki süreç başladı fakat der arkadaşlar Bir takım şeylerin farkında olmadan gelişeceğini de sembolize eder aynı zamanda. Fakat kartın şöyle bir özelliği vardır. Der ki evet uçuş, yükselme her şey var fakat aklında ki planların hakkında iki tane yani yumuşatabilir cevaplar yok diyor. İki tane keskin cevabın olması lazım diyor. Evet ya da hayır. Cevabının bu olması lazım diyor sevgili akrepler için. O yüzden arkadaşlar cevaplarınızı vermeden önce iyi düşünmenizde fayda var bu dönemde arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili akrepler için son kartımız. Page of Swords, kılıçların prensi arkadaşlar. Kılıçların prensi de nedir? Bu dönem akıl enerjinizin çok yüksek olacağı, inanılmaz meraklı olacağınız bir dönem arkadaşlar. Aynı zamanda da ailedeki çocuğu, öğrencileri temsil eder arkadaşlar. Ve şeydir. Ne derler ona? Yani bu dönem çocuğunuz tarafından inanılmaz soru yağmuruna tutulabilirsiniz. Öğrenci arkadaşları da sembolize eder arkadaşlar. Ve bu dönem eğer bir şeyler öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar tam zamanı, çünkü Kılıçların Prensi öğrenmeyi sever arkadaşlar. Ve ayrıca da bu dönem dil konusunda dile yatkınlığı da temsil eder. Eğer ekstradan da bir dil öğrenmek istiyorsanız bu dönem çok şanslı bir dönem olduğunu sembolize eder arkadaşlar. Aynı zamanda da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, aldatmayı ve manipülasyonu sembolize eder. Yani bu dönem manipüle edilebilirsiniz veya siz manipüle edebilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. O yüzden manipüle olmayın. Çok dikkat arkadaşlar. Ve eğer çocuk anlamında bahsediyorsak arkadaşlar, akrep çocuğu, kılıçların prensi çıktı. İleride inanılmaz zeki bir çocuktur arkadaşlar. O yüzden üzerine düşülmesi gerekir. Evet sevgili akrepler, sizler için 6-12 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili akrepler. Aynı zamanda kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle tekrardan hoşça kalın.